Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve't-tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizqan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sakam. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, en son Araf suresinin 176. ayet-i kerimesini işlemiştik. Orada Rabbi Zülcelal velev şi'na, eğer dileseydik lerefa'nahu, onu yükseltirdik biha ayetlerle. Velakinnehu, fakat o ehlede ilel ardı, yere saplandı ve teba'a heva, hevasının peşine düştü. Kimdi bu? Yükselebilecekken yerin dibine çakılan hevasının hevesinin peşinden koşarak, evet, Belam'dı. Değil mi? Belam. Yani esasında Rabbi Zülcelal'in kendisine pek çok ilmi verdiği, duası kabul edilenlerden birisi olmasına rağmen, kendisi keramet ehli olmasına rağmen nefsine yenik düştü ve Müslümanlara karşı mücadeleye girişti. Ve Rabbi Zülcelal bu ayet-i kerimede onu, o yükselebilecekken, başı göğe erebilecekken o ne yaptı? Yerin dibine gömüldü gitti mi? Evet, heva ve hevesinin peşine düşenler yerin dibine gömülüp gidecek. Bakın, biz iyilikle anılmak isteriz. Hem dünyada hem öldükten sonra. Yani isteriz ki bizim arkamızdan insanlar bizi yine iyilikle ansınlar. Bizi güzel hatıralarla yad etsinler. Ya bir Hacı Veyiszade dediğimiz zaman kim arkasından kötü konuşabilir? Kim Tahir Büyükkörükçü hocamız dediğimiz zaman arkasından kötü konuşabilir? Kim Ali Ulvi Kurucu dediğimiz zaman arkasından kötülükle konuşabilir? Konuşmaz. Niye konuşmaz? Çünkü onlar arkasından kötü konuşacak bir hayatı sergilemediler de ondan dolayı. Ama Belam kötülükle, bir hayat devam ettirdi. Sonunda da Rabbi Zülcelal onu bir köpeğe benzetti. Yani göklere çıkabilecekken belhum adal, hayvanlardan daha aşağı oldu. Ve bu kıssayı bize Rabbi Zülcelal anlattıktan sonra onlara anlat, vetlü aleyhim, anlat onlara dedikten sonra bugünkü ayet-i kerimemiz yani 177. ayet-i kerimede sa'e, ne kötüdür, ne kötüdür, ne o kötü olan meselen, bunun Belam'ın örnekliği ne kötüdür. El kavmü, o kavm, ellezine kezzebu bi ayatina. Yani onu bize kötü olarak anlatan, haber veren Rabbimiz, Peygamber Efendimiz, bütün bunların hepsinin tek bir tane sebebi var diyor. Ne o? Kezzebu bi ayatina. Ayetlerimizi yalanladılar. Ve enfusehum kanu yazlimun. Bir de kendilerine zulmettiler. İki sebepten dolayı bunlar köpeklerden daha aşağı bir hayat ve daha da kötüsü Allah'ın rahmetinden, merhametinden uzaklaşan bir hayat. Bakın, diyorum ki biz iyilikle anılmak isteriz. Hem hayatta hem öldükten sonra. İbrahim Aleyhisselam buyuruyor ki vec'alli, Allah'ım bana ver, lisane sıdkın, güzel bir nam ver, güzel bir ün, şan, şöhret ver. Fil ahirin, sonrakiler içinde. Yani benden sonraki insanlar beni hayırla yad edecekleri güzel bir nam bırak Allah'ım. İstemez miyiz? Arkamızdaki insanlar rahmetli şöyle güzeldi, rahmetli böyle iyiydi, merhum şu güzellikleri vardır demelerini istemez miyiz? Tabii ki isteriz. Ama bunun için gerçekten bütün insanların hüsnü kabul gösterdiği güzellikler yapmak lazım. Adam ölmüş, hırsız. Hırsız ölmüş. Tabi insanlar konu komşu, eş dost, akraba cenazeye gelmiş. Merhumu nasıl bilirdiniz? Hımır hımır hımır. Haklarınızı helal eder misiniz? Kımır kımır kımır. Yani hiç böyle candan ciğerden bir helal olsun, iyi bilirdik diyen yok. Oğlunun çok ağrına gitmiş. Ya demiş, hani insanlar bir taziye şeyinde bulunur. Her gelen Allah rahmet eylesin der. Babasıyla alakalı bir hatırasını anlatır. Değil mi? O ölümün acısını hafifletir. Ölümün acısını hafifletir. Ya hiç unutmam, babanla beraber bir gün gidiyorduk, daraldıydım, bunaldıydım. Beni şöyle rahatlattı, şöyle işimi gördü, şu hayır işledi, beni dine iman alıştırdı. Afrika'ya beraber gittik, kurbanda şöyle çalıştık, sadakayı beraber dağıttık, beraber helal kazandık filan, güzel güzel şeyler. Babasının ölümünü insana unutturur.
Hırsız ölmüş ya. Kimin hayırlı bir hadisesi var ki? Ya senin malını çalmış ya öbürünün parasını çalmış. Şeytan aleyhillâne evladının kulağına fısıldamış. Bak benim dediklerimi yaparsan insanlar babana rahmetli der. Baban dua alır. Ya demiş, etrafa bakıyorum hiçbir Allah'ın kulu babamla alakalı rahmetli iyiydi diye bir şey söylemiyor. Nasıl böyle bir şey yapabilirim ben? Nasıl becerebileceğim? Şeytan aleyhillâne kolay der. Öyle bir hırsız olacaksın ki, öyle bir hırsız olacaksın ki, yani çorabın adam çorap yıkamış, asmış kurutmak için balkona varıp çorabını çalacaksın. Adam sabah kalktığı zaman ya Allah Allah, rahmetli olsa çorabı çalmazdı ya. Çoraba filan dönüp bakmazdı. Hah demiş ya, bak çorabı falan çalınca insanlar rahmetli olsa bunu çalmazdı. Rahmetli olsa şöyle yapmazdı. Rahmetli olsa böyle yapmazdı diye milletin iyice yakasından şey yapmış. Bela olmuş bu adam. Ve sevinirmiş. Şeytan aleyhillâne bak demiş, gördün mü? Dediklerimi yapınca herkes baban için nasıl rahmetli diyor, gördün mü? Aman ha, aman Rabbim ne öyle bir hayat ne öyle bir evlat nasip etmesin bize. Öyle bir rahmetli sözü bizim için nasip olmasın. İbrahim Aleyhisselam gibi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bakın birincisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, hemen ikincisinde Allahümme barik diye İbrahim Aleyhisselam'la alakalı biz her namazımızda anarız. Niye? Duası kabul çünkü. Çünkü insanların arkasında iyilikle anılmayla alakalı duası kabul edilmiş. Kabul edilmiş. Aklıma geldi. Ali Ulvi Kurucu hocamız. Hani biraz önce dedik ya, arkasından kim kötü konuşabilir? Böyle ahir ömründe vefatına yakın gençler ziyaretine gelmişler. Ellerini öpüyor. Demiş gençler estağfurullah. Siz benim duamsınız. Siz benim duamın kabulüsünüz. Efendim üstadım, yani ne demek? Ben bir ömür Allah'ım bana böyle bir nesil görmeyi nasip et diye dua etmiştim. Benim hayatım hep böyle bir nesil görmekten geçmişti. Dostlar, arkadaşlar, bakın gençliği, yeni nesli kötü görenler, hiç ümitsiz değiliz Allah'ın izniyle. Hiç ümitsiz değiliz. Israrla söylüyorum. Camilerimizde artık gençler var.
Sohbetlerde gençler var. Yoktu daha önce. Daha önce yoktu. Camilerde gençler yoktu. Geçenlerde söyledim. Tahir hocamın eski vaaz kasetlerine bakın. Kontivi'de yayınlanıyor. Açın bakın. Hani bazen şöyle cemaati bir tarar. Ya kaç tane genç görebiliyordunuz? Kaç tane genç vardı? Yoktu. Hepsi ihtiyardı. Ama şimdi gidin cuma sabahı, gidin pazar sabahı, gidin bu mübarek gecede. Yarın teravih namazı başlayacak. Gidin teravih namazlarında hepsi cam gibi gençler ya. Nasıl ümitsiz oluruz? İşte Ali Ulu Kurucu hocamız, siz benim duamsınız. Ben Rabbimden hep böyle bir nesil görmeyi arzu etmiştim. Rabbim bana bu nesli gösterdi. Çocuklar, siz diyor benim meyvemsiniz. Bir bahçıvan bir fidan diker. Küçücük 30 santim, 40 santim bir fidan diker. Fidan büyür, ağaç olur. Bahçıvan o ağacın meyvesinden bir tane kopartıp yedi mi dünyalar onun olur. Yetiştirdiği meyvesi. Torun niye sevimlidir? Meyvedir de ondan dolayı. Sen çocuğunu yetiştirdin, büyüttün, zahmet çektin. O da sana bir meyve verdi. Al baba, bu benim meyvem dedi. Onun için çok severiz torunlarımızı. İbrahim Aleyhisselam dua ediyor. Benden sonrakilerin beni anacakları, bana bir nam, bir şan, bir ün ver Allah'ım diye. Bizler de bu dua yapacağız inşallah. Rabbim burada sa'e meselen kötü bir örnek. Yani Bel'am da kötülükle anılan bir örnek. Sakın ha, kötü örneğin konusu siz olmayın. Bir kötülüğü anlatırken sizden bahsetmesinler aman ha. Şimdi ne zaman bir kötülük olsa hemen şeytana bağlarız değil mi? Şeytan diyor ki, bak vurmak kötü, şeytan diyor ki. Şeytan şöyle yaptırdı bana. Yanlış yapıyor, şeytan ayağımı kaydırdı. Her kötülüğün içerisine şeytan bir dahil ediliyor. Dahli var ya da yok, önemli değil. Ama bütün kötülüklerin içerisinde şeytan ismi geçer. Rabbim de bize diyor ki aman ha, kötü olayların içerisinde sizin isminiz geçmesin. Sizin konunuz kötü olaylarla anılmasın, haberiniz olsun ha. İyiliklerle anılsın. İyiliklerin konusu olun. Değilse bakın, bir insan kötü olup da iyilikle anılması çok zordur. Kötü olup da iyilikle anılması az önceki anlattığım hırsız örneğindeki gibi olur. Ama iyi bir insanın iyilikle anılması da doğal süreçtir. Yani ne bekliyorsun ki başka? Adam hayatında kimsenin tavuğuna kişnememiş, kimsenin namusuna dil uzatmamış, kulluğunu en güzel şekilde yapmış. Allah'ı razı etmek için gecesini gündüzüne katmış. Bu adamla alakalı kim kötü konuşabilir?
Ancak yanlış insanlar. Çünkü onların baktığı taraf ters taraf olunca onlar kötü görebilir. Önemli değil. Bir de bir kimseyi kötülüğe konu edebilmek, kötü örnek verebilmek için onun o kötü halde ölmüş olması lazım. Kötü halde. Çünkü biz bilmiyoruz. Sen her gittiğin yere bunu anlatırsın, anlatırsın. Adam tevbe etmiştir, pişman olmuştur, doğru yola erişmiştir, senden daha iyi bir Müslüman olmuştur. Ama sen onun eski kötülüklerini ortaya koyarak Rabbi Zülcelal'in ettaibu minezzenbi kemellâ zembele, günahından tevbe eden onu hiç işlememiş gibidir demesine rağmen sen temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp sürüyorsundur. Bu da vebali büyük bir konudur. Allah muhafaza. Rabbim bizleri muhafaza eylesin inşallah. Aman ha, kötülüğe, kötü misale örnek olmayalım. Kötülüğün konusu biz olmayalım. Bizden kötü bir örnek vermesinler. Yani kötü bir imamım, kötü bir imamım. Bulunduğum makamı işgal eden, benim tabirimle vakit hırsızıyım. İnsanların vaktini çalıyorum. İnsanların ibadet aşkını, şevkini çalıyorum. Ondan sonra tayin olup gidiyorum ya. Kurtulduk ya vallahi, kurtulduk. Şu lafı sözü bitse diye beklerdik. Kurtulduk ya. Birisi kötü bir şey anlatırken ya aynı Selman Hoca gibi. Ya Selman Hoca gibi demesinler. Özümüzde, sözümüzde, hal ve hareketlerimizde, her şeyimizde güzelliğin örneği biz olalım inşallah. Evet, ne kötü onların bu şekilde anılması, örnek olması ama o kötülüğün sebebi ayeti inkar etmek ve zulmetmekti. İkinci ayet-i kerimemiz men yehdillah. Allah kime hidayet ederse fehuvel muhtedi. Hidayeti bulur. Allah kime hidayet ederse o hidayet bulur. Ve men yudlil, kimi saptırırsa feulaike humul hasirun, o hüsrana uğrayanlardan olur. Bakın, hayrı da yaratan, şerri de yaratan Rabbimdir. Kul neyi isterse, neyi talep ederse, meyli ne tarafa doğruysa Rabbim onu nasip eder. Rabbim bizleri hür irademizle yaratmıştır. Tercih etme imkanı vermiştir. İyiliği de tercih edebiliriz, kötülüğü de tercih edebiliriz. Rabbi Zülcelal buyuruyor ki men amile salihan fel nefsi ve men esa'e fe aleyha ve ma rabbuke bizallamin lil abid. Kim bir iyilik yaparsa kendi lehinedir. Kim bir kötülük yaparsa kendi aleyhinedir. Senin Rabbin kullarına zulmetmez. Yani Rabbim bizi iyi birisiyken bize dalaletin yolunu açmaz. Bakın yukarıda örneğe geçen Bel'am iyi bir adamdı. İyi bir adamdı. Ne oldu da o yanlış yere gitti?
Ariflerden bir tanesi diyor ki rüyamda bir peygamber gördüm. O peygamber Rabbi Zülcelal'e ya Rabbi bu Bel'am yani pek çok hikmete mazhar olmuş. Sen ona sır açmışsın. Sırlı yerleri görebilen birisiyken ne oldu da ya Rabbi bu adam yoldan çıktı diye içinden geçirmiş. Allahu Teala'dan istemiş. Rabbi Zülcelal o diyor bir kere bile, bir kere bile bana vermiş olduğum nimetlerden dolayı şükretmedi. Bakın arka planına bir bakın. Arka planına bir bakın. Verdiğim nimetlerden dolayı bir kere bile bana şükretmedi. Eğer diyor bir kere şükretmiş olsaydı, verdiğim nimetleri, ayetleri, güzel hasletleri, o sırrı, hikmeti ondan yılanın kabuğu gibi çekip almazdım. O yol üzerinde sabit kalırdı. Ama o şükretmedi. Şükretmeyince de verdiğim nimetlerin hepsini ben tek tek geri aldım ondan diyor. Bakın. Bizde hanımı onu kandırmış. Ya bu akrabalarındır, çevrendir. Onlar yıllarca sana hizmet etti. Bir seferde onların isteği kabul edilmez mi filan diye aldatmış, kandırmış dedik ya. Arkası var. Arkası var. Öyle bedavadan kandırılmaz. Sende bir samimiyet, sende bir yöneliş varsa Rabbi Zülcelal şeytanın önünü kapatır. Şeytanın önünü kapatır ya da sana tevbe etme imkanı verir. Öyle seni teslim edivermez. Bakın eğer öyle olmayıp da biz rüzgar önündeki bir tüy gibi olsaydık, yani hiçbir inisiyatifimiz olmamış, Rabbi Zülcelal bizi ne tarafa uçurmuşsa biz o tarafa gitmiş olsaydık, o zaman men yehdillahu, Allah kime hidayet etmişse fehuvel muhtedi, o doğru yolu bulmuş olur. Şimdi namaz kılanı kardeşim ne yapayım ya? Allah bak sana ne güzel hidayeti nasip etmiş, sen yolunu bulmuş gidiyorsun. Bana da etmemiş kardeşim ya. Rabbim ve men yudlil dediği gruptan ben varım ya. Beni dalalette bırakmış. Benim ne suçum var, benim ne günahım var dediği zaman ne olacaktı? O zaman değil mi? Rabbi Zülcelal'in bize vermiş olduğu o hür irade, o seçme özgürlüğümüz nerede kalacaktı? İşte Rabbi Zülcelal'in buradaki ifade ettiği o hadilik var ya, o hadilik ben diyor sen istediğin takdirde, sen bu tarafa doğru meylettiğin takdirde o zaman ben hadi ismimle tecelli edeceğim, seni doğru yola ileteceğim. Senin önünü açacağım. Yeter ki sende iyiliğe doğru bir meyil göreyim. İnna Allaha la yugayyiru bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Siz kendinizi değiştirmezseniz toplumu değiştirmem ben diyor.
Önce sen kendini değiştireceksin. Sen iyiliğe doğru, sen güzelliğe doğru meyledeceksin. Allah da senin yolunu açacak. Bakın, Rabbi Zülcelal bizim davamız yolunda çalışanları biz mutlaka yolumuza iletiriz diyor. Bizim yolumuza çalışanları biz mutlaka yolumuza iletiriz. Hangi sure? Ankebut suresi 69. ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal. Vellezine cahedû, mücahede edenlere fînâ uğrumuzda lenehdiyennehum subulena, hidayet erdireceğiz, yolumuzu göstereceğiz. Bakın, sen çalışırsan, sen gayret edersen Rabbim kesinlikle yolunu açar. Sana hidayet yolunu gösterir, sana güzellikleri gösterir, sana cennetin yolunu gösterir. Sana cennetin yolunu gösterir. Senin hem kendine hem çoluğuna çocuğuna hiç kimseye zulmetmene Allah müsaade etmez. Bakın, Rabbi Zülcelal bizden daha dünyaya gelmeden elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim diyerek söz almadı mı? Aldı. Biz bela, evet sen bizim Rabbimizsin demedik mi? Dedik. Dünyaya indiğimiz zaman da bu sözü teyit etme anlamında bize gözler verdi. Hakikati görün. O verdiğiniz yolu bulun. Kulak verdi. O verdiğiniz sözü arayıp bulun. Peygamberlerden bulun. Dinleyin peygamberleri. Görün Kur'an'ı. Allah'ın yarattığı nimetleri hepsini tek tek görün. Rabbi Zülcelal bizden sadece söz alıp bırakmamış. Bir de bu sözün neticesi gerçekleşsin diye peygamberler göndermiş. Kitaplar göndermiş. Her dönem alimler göndermiş, irşatçılar göndermiş, tebliğciler göndermiş. Ama hiçbir alimin, hiçbir peygamberin senin zorla kalbine imanı sokmak gibi bir yetkisi yok. Öyle bir etkisi yok. Nesi var? Tanıtım yapar sadece. Tanıtım. Ama öyle bir tanıtım ki hem bedenen bir tanıtım hem lisanen bir tanıtım. Yani kardeşim, hırsızlık yapmayın. Başkasının malını çalmayın. Tartarken ölçüyü doğru tutun. Ölçerken doğru tutun. Tartarken doğru tartın. Dedin ama senin hayatında bin türlü dalavere varsa senin bu sözün bir anlam ifade etmez. Onun için dil doğru söyleyecek, vücut doğru bir örnek olacak. O zaman Rabbi Zülcelal'in gönderdiği peygamberlerin makamına sen de oturabilirsin. Alimler, Peygamber varisidir sözünü ancak o zaman sen haklı çıkartmış olabilirsin. Aman ha dikkat edelim. Sadece sözümüzün tesir etmeyeceğini mutlaka hayatımızda sözümüzü desteklememiz, yani özümüzle sözümüzün aynı olmasına gayret edelim inşallah. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Rabbim bizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.